Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün iki renkle yapacağım çok basit ve gösterişli bir bebek battaniyesi modelini size anlatımını yapacağım. Şimdi elimde iki tane e, bonbonun kadife ipliği var. Bir tanesi fıstık yeşili, bir tanesi e, şeker pembesi. Şimdi öncelikle şeker pembesinin seri numarasını ve renk numarasını söylüyorum. E, renk numarası otuz doksan iki, parti numarası iki yüz yirmi altı kırk. Fıstık yeşili olanının da e, renk numarası otuz seksen üç, parti numarası iki yüz yirmi altı kırk. Şimdi bu iki renkli, e, iki renkli ipliğimizle e, iki sıra fıstık yeşili, bir sıra pembeyle örerek örneğimizi yapacağız. Ee, ben daha önceden zincirimi çektim, hazırladım. Yaklaşık bir metre zincir çektim. Yaklaşık değil de tam bir metre. Ee, yüz on iki tane zincir çektim. Tam yüz on iki tane zincir çektim. Evet, şimdi örneğimizin kurulumuna geçiyorum. bir, iki tane zincir ayırıyorum. Üçüncü zincire ipsiz bir ilmek alıyorum. Daha sonra bir yanındaki zincire bir ilmek daha alıyorum. bir, iki, üç. Toplam üç ilmeğimiz oluyor. Üçünü birden topluyorum. Hiç zincir çekmeden tekrar bir, iki. Toplam üç. Toplam üç ilmeğimizi birden topluyorum. Tekrar aynı yuvaya bir ilmek, bir yanına bir ilmek. Bakın toplam üç ilmeğim oldu. Üçünü birden topladım. bir, iki. Örneğimizin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Bakın bir, iki. Toplam üç ilmeğimiz oldu. İçini birden topladım. bir, iki. Şimdi sevgili hanımlar, ben bu kısmını sonuna kadar yavaş çekime alacağım ve yavaş yavaş örerek size göstereceğim. Aslında örneğimiz çok kolay ama yine de yavaş çekimle şöyle bir göstermek istiyorum.
Evet, örneğimiz bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edecek. Evet, yeşil, yeşil ile olan kısmını bitirdim. Bir zincir çekiyorum. Bırakıyorum ve pembe ipliğime geçiyorum. Pembe iplikle hiç düğüm atmadan direkt ilk yuvaya bir zincirle başlıyorum. Arkasından bir zincir daha çekiyorum. Bu ipliklerini daha sonra toplayacağım. Şimdi bir zincir daha çektim. Tığımın başına ipi almadan aynı yuvaya ve bir sonraki yuvaya toplam üç ilmek yaparak üçünü birden çıkarıyorum. Şimdi hemen ilk yuvaya, sonra bir sonraki yuvaya yine üç ilmek oluşturdum ve üçünü birden çektim. İlk yuvaya ve bir sonrakine. Bu sırayı da aynen bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Bakın, iki sıra fıstık yeşili koymak istiyorum. Bir sıra pembe koymak istiyorum. Çünkü fıstık yeşili olan ipliğim daha fazla olduğu için iki sıra ondan yapacağım. Şimdi hemen ilk yuvaya bir tane, ikinciye bir tane, toplam üç ilmek, üçünü birden topluyorum. İkinci sırayı da bu şekilde yapalım. Sıranın sonuna kadar.
Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Örneğimiz bu şekilde oluştu. Evet, pembeyi de bitirdim. Şimdi çeviriyorum. Tekrar yeşil ipliğimi alıyorum. Pembeyi burada bırakacağım. Ee, yeşil iplikle iki sıra öreceğimiz için bir gideceğim. Tekrar geleceğim ve pembeyle devam edeceğim. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir ilmek, karşı yuvaya bir ilmek ve ikisini birden çıkarıyorum. Aynı yuvaya bir ilmek, karşıya bir ilmek, ikisini birden çıkarıyorum. bir, iki, toplam üç ilmeğimiz oluyor. Üçünü birden çıkarıyorum. Bu arada ipliğimizi alttan yürüttüm. Bakın bu şekilde alttan yürüttüm. Bir tane daha yürüteceğim. O kaybolacak aşağıda. Eğer kalan kısmı varsa da onları sonra ayarlayacağım. Evet, iplik almadan bu şekilde üçüncü sırayı da yapalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Örneğimiz aşağı yukarı kendisini gösterdi. Bu şekilde iki sıra daha yeşille yapacağım. Daha sonra tekrar geleceğim.
Evet. İki sıra yeşil, bir sıra pembe, iki sıra yeşil, bir sıra pembe, iki sıra yeşil, bir sıra pembe şeklinde örgümüz devam edecek ta ki istediğimiz boyuta gelene kadar. Bakın tekrar hatırlatıyorum, bu şekilde ipliksiz önce ilk yuvaya, sonra ikinci yuvaya, üçünü birden çıkarıyoruz. Ee, enini bir metre başlamıştım. Boyunu da bir metre yapacaksınız. Ben bu şekilde yaptım. Siz isterseniz tek renk de yapabilirsiniz. İsterseniz üç renk de yapabilirsiniz. Sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Ama böyle yeşille pembenin uyumu çok tatlı oldu. Şimdi e, bu sırayı tamamladıktan sonra kenar oyasını da göstereceğim. Daha sonra videoyu kapatacağım. Evet. Bakın bu şekilde arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde çift taraflı kullanabilirsiniz. Şimdi kenarlarını ben böyle püskül yaptım ama dediğim gibi sizin kendi zevkinize kalmış bir şey, isterseniz başka bir şey de yapabilirsiniz. Püskül yapmak için hemen ilk yuvamızdan ipliğimizi çıkarıp şöyle iki iki buçuk santim kadar uzatıp bırakıyoruz. Zaten ipliğimiz kadife ip olduğu için kendiliğinden dönüyor. Hemen ilk yuvaya tekrar bir ilmek alıp istediğimiz uzunlukta bırakıyoruz. iki iki buçuk santim kadar. Göz kararı. Bir zincir çekiyoruz ve bu şekilde uzatıyoruz. Bu kendisi zaten yuvarlanıyor. Bakın bu şekilde. Dört etrafını ben bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Birkaç tane daha yapalım ve videoyu kapatalım. Bu şekilde çok basit, yapılışı da basit, gösterişli de. Hem bebeklerin de hoşuna gider. Bakın. Bir zincir çekip iki üç santim kadar uzatıp elimizde hafif şöyle yaptığımız zaman zaten dönüyor. Tabii ki her zaman söylediğim gibi bu püsküllerin uzunluğunu siz kendiniz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben şimdi göstermek amaçlı olduğu için bu kadar yaptım. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.